Hepinize merhaba arkadaşlar. Müsabaka beraber PUBG Mobile'de bayraklara katılıp istek yollayacağız. Kanala vereceğim, siz abone olmayı unutmayın. 30 beğeni istiyoruz bu video için. Lütfen like atın. Şimdi hemen takımlara çağırmaya gideceğiz. Şimdi ilk başta biraz şuradan arkadaşlar bize popülerlik atarsanız çok seviniriz. Popülerlik atana popülerlik atıyoruz. <laughs> Burada elim dilimle.
Evet.
Şu an bu kendisi değil.
Arkadaşlar böyle çok motor bu benim. Yani yeşilli benim.
Şu da ben oluyorum.
Arkadaşlar bakın böyle uçak motor falan atarsanız böyle çok fazla atamayız.
Uçak arkadaşlar.
Tavuk atsanız yeter.
Uçak motor atmanıza gerek yok. Zaten hani hiç kimsenin böyle kötülüğünü istemiyoruz ya da iyiliğini de istemiyoruz. Yani iyiliğini istiyoruz ama orta derecede diyorum işte.
İyiliğini niye istemiyorsun?
Hiç kimse atmasın. Tavuk atın. Tavuk, motor, onun gibi şeyler atın.
İstediğiniz atın.
Top falan atın arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi deneye geçiyoruz. Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar 15. sezon yani alacağız biz. Siz de alıyorsanız falan istek atın, böyle beraber takılırız.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Bir el oynayalım mı?
Bir el oynayalım mı? Lan.
Evet. Evet. İlk deney başarısız. Bir başarısız olarak kaydetti.
Hadi ikinci de.
Tamam, katılmasın. Biraz bekle. Başkalarınkine katıl.
Bulmak yok.
Aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Lan Uzay mikrofon aç.
Abi bir el oynayalım mı?
Oynarız.
Abi bu arada takımda atmadığınız için teşekkür ederiz. Biz bir deney yapıyorduk YouTube'a. Atmadığınız için teşekkürler.
Ama biz de TikToker'ız kankam.
İsim ne? TikTok'ta.
Yazarsan görürsün ben diye.
Tamam hadi görüşürüz. Adam TikToker çıktı.
Kanka sabahki gördüğümüz acaba onlar mı?
Yok, onlar ismi değişik. O ismi Merve'ydi. Attım bir tane daha.
Evet, şimdi gelişine <laughs> salladım bir tane daha. Bu da başarılı. İki başarılı. Zut Zeus.
Şöyle katılalım.
Evet.
Şuraya katılalım.
Takım çağrısı gönder.
Selamun aleyküm.
Aleyküm. Bir el oynayabilir miyiz?
Bir el oynayalım mı?
Arkadaşlar ses gelmedi, anlayamadık.
Bu arada arkadaşlar adamlar gelince biz yüksek sesle konuşuyoruz. Videoda çok zor çıkıyor ses.
Oyunun seslerini kısmayı <laughs> çok ses çıktıysa kusura bakmayın.
Aa, pardon unutmuşum. Şimdiye kadar. 2-3 tane daha deneyip videoyu bitirebiliriz. Ama biraz daha deneriz.
Evet. 30 like istiyoruz. Sadece 30 like. Abone olmayı, like atmayı unutmayın yeniden.
Selamünaleyküm.
Bir el oynayalım mı diyecektik ki.
Selamünaleyküm.
Bu adam zaten gelişine oynarsak oynayalım.
Mikrofon var mı yok mu belli değil.
<laughs> Neyse şuna
Başkalarına katılalım. Hepsi yalan.
Sizler popülerlik atsanıza.
Selamünaleyküm.
Ne oldu kanka, ne var? Aleykümselam.
Beleş popülerlik atsanıza.
Kanka Fedaya GG.
Ha, tamam, atıyorum bak.
Bir el oynayalım mı?
E, Feda abim bir şey söyleyeceğim.
Bir el oynayalım mı?
Emülatörsün abicim.
Ay, ay,
Emülatörsün emülatör.
ay.
Evet arkadaşlar, emülatör diye atmak zorunda değilsiniz ama kendimiz çıktık bu el.
Aynen. Aşağı atlamak için.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Bir el oynayalım mı?
Bir el oynayalım mı? Görüyorsunuz ya.
Beni mumya yapsana dedi, çıktı.
Ya insanları görüyorsunuz. Selamünaleyküm. Abi mumya yapar mısın? Ya. İşte görüyorsunuz.
Evet, şimdi başkalarına da atacağız. Evet, şu an nasıl yapacağımızı bilmediğimiz için takımlara davet yollamaya devam edeceğiz. Şimdi ya da kapatacağız. Çünkü şimdi kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi böyle like, bize popülerlik atmayı unutmayın. Şu an arkadaşımızın bu hesap fakir hesap giydik. Bu benim. Şu Serkan. Bize popülerlik atmayı unutmayın. Görüyorsunuz zaten. Şurada da ben varım.
Arkadaşlar son birisine daha katılıp videoyu kapatıyoruz.
Popülerlik unutmayın.
Son iki kişiye pardon.
Şimdi ben katılıyorum.
Evet bak, bir kişiye bayrak at, bir kişiye katıl.
Evet, şimdi bir tane yolladım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ses geliyor.
UC isteyen var mı?
Atar mısın abi?
Ben
UC isteyen var mı UC?
Ben. Abi atar mısın varsa?
ben alırım.
Tamam, istek attım sana, kabul et, popüleri gönderin. İkinize 600 UC yollayacağım.
Tamam. Atıyorum.
İsteğimi kabul edin. Tavuk, çay, motor ne varsa hepsini gönderin.
Ne zaman açacağım?
Şimdi atacağım.
Abi ben yeni başladım da bana da atabilir misin?
Tamam gönder, sana da yollayacağım. Tavuk, çay, motor ne varsa hepsini gönder.
Abi bende bir şey kalmamış ki.
Abi atacak mısın sen?
Ya da biz peki nasıl inanacağız yalan atmadığına?
Aynen. Evet, böyle inanmayın.
Ya görüyorsunuz ya.
Biz sadece bunu deney için, aslında gerçek istemedik.
Ya ben bilerek atmadım zaten. Direkt tavuk falan attım bir tane. Selamünaleyküm.
Bir el oynayalım mı?
O KD'ye bak.
Selamünaleyküm.
Salam, salam, salam.
541 lan.
Bir oynayalım mı?
500
Bir el oynayalım mı diyecektik.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, çan tıklamayı, yorum atmayı unutmayın. Popülerlik atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Dilenmiyoruz. Bay bay.